Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Roblox'ta süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Hard modda kasılmaya çalışacağız ve kendimize çok güzel bir pet takımı yapmaya çalışacağız. 50 milyara yakın para kastım, hatta daha fazlasını kastım ama biraz harcamak zorunda kaldım arkadaşlar. Bugün kalanını harcayacağız. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar AFK chest'imizde kasılıyoruz. Aslına bakarsanız ben bu paranın var ya kat kat daha fazlasını çıkartırdım arkadaşlar ama Big Games arkadaşlar sürekli serverlara reset attıkları için kasayı bir türlü kıramadık. Yani arkadaşlar tam böyle %40 %30 canı kalıyor. Mesela 25 chest'e falan kasılıyoruz. Çarpı 10 coin verecek chest'e kasılıyoruz arkadaşlar. Derken adamlar hop reset atıyorlar. Derken hop reset atıyorlar. 2-3 kere reset attılar. Gerçekten çıldırdık yani artık. Şimdi 50 milyarımız var arkadaşlar neredeyse. Şimdi bunun hepsini burada harcayacağım. Legendary'leri, epic'leri, rare'leri hepsini siliyorum arkadaşlar. Sadece mythic istiyorum, secret istiyorum veya olursa huge istiyorum. Şimdi arkadaşlar neler çatlattık onlara bakacağım. Bir sürü artık yeni gelen Legendary Unicorn'umuz var arkadaşlar. Rainbow, bunların tabi Golden'larını ve Rainbow'larını tuttum. Normallerini direkt otomatik sildirdim. Biraz da Rainbow Lion çıkmış arkadaşlar. Rainbow dışında bunları da sildirdim arkadaşlar otomatik olarak. Biraz da Hardcore Mythic çıkmış. Aslında yani bayağı bir para harcadık ama arkadaşlar yani biraz az çıkmış gibi geldi bana. Neyse bir tane de normal bir secret çıkarttık arkadaşlar hardcore. Gerçekten baya baya iyi. Yani golden değil, rainbow değil, ona rağmen 1.65 kuartrilyon gücü var. Abi çok iyi be. Vallahi çok iyi. Keşke rainbow falan denk gelseydi. Ama o kadar coin harcadık arkadaşlar. Sadece bir tane çıktı. O da normal yani. <laughs> Neyse, sonuç olarak hardcore arkadaşlar bayağı değerli şu anda. Ben şu mythic'leri olabildiğince rainbow yapmaya çalışacağım.
Evet, toplamda bu kadar Rainbow Mythic'imiz oldu arkadaşlar. Bence fena değil yani, ilk günden iyi diye düşünüyorum. Birkaç gün sonra bayağı bir çoğaltacağım bunları. Şöyle de görünüşlerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Tabi agonileri çok seviyorum. Neden? Çünkü uçuyorlar abi. Diğerleri yerde sürünüyor <laughs> gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi her şeyi sildirdim. Sadece güçlü olan petlerin şeyini yapacağım. Fuse'unu yapacağım. Öbür türlü çok zaman kaybediyoruz. 500'lükleri arkadaşlar şöyle hesapladım. 6 veya 7 tane yaptığımızda direkt Legendary veriyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Altılı deneyeceğim önce. 6'da umarım yanmaz. Evet, yanmadı arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi altılı deneyeceğim. Direkt geliyor gördüğünüz gibi. Yani hiç sekmedi. 5'te de gelir mi bilmiyorum. Riske atmak istemedim arkadaşlar. 6'da %100 geliyor ama görmüş olduğunuz gibi. Unicornlara gelelim arkadaşlar. Bunlar da 5'te kesin geliyor ama 4'te de bazen geliyor. O yüzden 4'ü deneyeceğim ben sürekli. Şimdi bütün golden'ları bitirdim arkadaşlar. Dörder dörder de bayağı bir elde ettim. 2-3 tane sekti arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani oran bence bayağı iyi. Toplamda 30 tane çıktı galiba. Evet, 30 tane çıktı arkadaşlar. 3 tanesi sekti, yapacak bir şey yok. Siz hiç riske almak istemiyorsanız 5 tane fuse'leyin. Bir tane de abi Shiny geldi. Çok mutluyum yani Shiny geldiği için. Elimde sadece Epic Rainbow Dragon'lar kaldı. Bundan da 3 tane fuse'lerseniz arkadaşlar kesinlikle elde ediyorsunuz gördüğünüz gibi. Evet, nihayet fuse işlemleri bitti arkadaşlar. Fuse'den önceye bakın, fuse'den sonraya bakın. Elimde bir sürü Rainbow Unicorn'umuz oldu arkadaşlar. Hem de hardcore. Şimdi ben bunları ne yapacağım? Tabii ki Dark Matter'a atacağım arkadaşlar ki böyle kendimize güzel bir takım oluşturalım. O mesela bir tane çıkmış arkadaşlar, 60'ız ve bir tane çıkmış. Ben genelde 8'li 8'li atıyorum. Siz daha az atabilirsiniz. Ben hemen çıksın istiyorum çünkü çok beklemeyi sevmiyorum. Hepsini attım arkadaşlar. 8 tane yerim vardı. 8'i de doldu. Elimde kaldı mı? Evet, kalmış. Bunları atamadım mesela artık. Onlar çıkınca bunları atacağım. Şimdi Dark Matter güçlerini de gösterelim. 3.95 kuartrilyon gücünde arkadaşlar. Görünüşü bu şekilde, bayağı güzel petler, yani güçlü petler.
Sonra bunları ne yapacağız abi? Hemen enchant basacağız. Buraya geldim. Pet'i seçtim. Karton 4 veya 5 fark etmez arkadaşlar. Zorlamaya gerek yok. Hani önce bir 4-5 gelsin. Sonra ilerleyen zamanlarda hepsini 5'e çıkartmaya çalışacağım. Şimdilik arkadaşlar bir günde 8 tane yapabildim. Hepsi karışık. Karton Queens 4 var, 5 var. Böyle karışık. Hatta buna Chest Breaker 1 bile gelmiş. Çok iyi olmuş mesela. 4, 5 karışık arkadaşlar. Böyle kendimize takımlar yapıp sonra da kasılmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Hardcore'da da bu şekilde kasılıyorum ve takımımı oluşturmaya çalışıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.